Merhaba arkadaşlar. Bugün Realm Craft oynayacağız. Yani Minecraft'a biraz benzeyen çalmış işte. Hayatta kalacağız. Haydi bakalım. Bakalım çalabileceğiz mi? Bir tane mesaj geldi ama neyse. Hadi bakayım. Dayanabileceğiz inşallah. Loading. Hadi bakayım. Öleceğim. Öleceğim. Dur. Hayatta kalma. Lütfen bekleyin diyor bu. Da bekletiyor biraz. Odun. Evet. Dünyamıza geldik. Hayatta kalmadığım şu an. Abi çok donuyor. Şu an telefon biraz alışsın ha. Oyuna biraz alışamadım. Tabii ilk önce sebebimiz odun kırmak. Bir de Roblox hesabım akşam açılıyor, sonra video var arkadaşlar. Ne yapalım yani, ban yedik. <laughs> Küfür ettim, ban yedim, neyse. Odunumuzu kırdık. Odunlar kıralım. Kır kır kır. Balta yapmamız gerekiyor bizim. Biraz daha kıralım. Başarının kilidi açıldı falan diyor. Biliyoruz lan. Arkadaşlar Roblox hesabı kesin açılmayacak da Roblox bizi troller yani. Bazen de trollüyor. Sebepsiz yere ban var Roblox'ta. Aldık mı lan? Tamam. Roblox'ta mallaşmaya başladı ya. O kadının suçu var, bir de bana suç atıyor. E ben de tabi Roblox haklı. Ben de küfür ettim. Abi kırılmıyor, dur. Kırıl ha. Reklam çıktı hatta. Allah'ım ya, reklamlardan bıktım, sıkıldım. Hadi bakayım, biraz odun. Şu hayvanı öldürelim, inşallah saldırmaz. Gel gel. Gel. Hadi öldür. Yemek yapalım lan. <coughs> Aç kalırız. Aç kalırız. Hayır, hayır. Olamaz. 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 Dur. Nerede lan? Öf. Öf valla. Bir hayvan bulup yemek yememiz gerekiyor. Abi ne çıktı? Hayır, reklam, neden reklam?
Neden reklama acaba? Reklam siktir. Abi şarja takayım lan telefonu. Hayır takmayacağım. Kayıp bitene kadar takmayacağım. Tamam. Birazdan takarım. Şarjdayken oynamak da çok sıkıcı. Patlar lan yüzüme telefon. Şu bozayı öldürelim lan. Oo, balık pişirelim. Evet. Güzel ama fırınımıza ihtiyacımız var. Biz de tabii çiğ yeriz. Evet, Çinler hep çiğ yiyor. Ve her şeyi yiyorlar Çinler. Çinler mal galiba. Ben Çin'im mesela. Şu an Çin'im bak. Bak. Böyle olup sabrı ısırım videoları yapan çok var Çinlerden. Ah öldü. Lan ölüyorum. Aa, ölüyorum. Abi. Şimdi biraz artsın. Kemik var. Şunlardan birini kıralım. Neyse. Biraz daha balık yememiz gerekiyor. Ah, yok hayır yemeyelim. Şimdi başka ne var? Aa, balıklar var. Normal blok balıklar. Aa, alamıyorum. Çok hızlı. Çok hızlı alamıyorum. Çok hızlı. Şunlardan kırsak biraz. Yok kıramıyorum. İnşallah. Abi reklam olmasın. Bıktım ya. In Street bilmem ne reklamınızı sıçayım ben sizin. Öf, vallahi uğraşamam reklam. Aa, ölüyorum. Öleyim ya. Öleyim gideyim de öleyim ya. Vefat etmek istiyorum. <laughs> Tabii vefat edeceğim. Salak mıyım ben? Aşağı iniyoruz. Bismillah. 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 Aha. İnanamıyorum. Neyse. Abi. Yok ya, ölmek istiyorum. Abi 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 abi.
Aa, dur öleyim ne olacağım? <laughs> Öleyim tabii lan. Dur yemek. Abi biraz yemek yemem gerekiyor. Açımı doyurayım en azından. Aç değilim ama. Kok kok. Nam nam nam. Evet yedim. Oo, koş koş koş, manzara var bak. Bu ne oğlum ya? Dur git. Seni yiyeceğim. Evet çimler seni yer. Öldün. Oğlum ölmüyorum. Ahtapot gibi bir şeysin ama öl. Evet ahtapot. Öl. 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 Bunu öldürmeden gidemem. Ah. Ananı sikeyim. Oğlum kamera dönmüyor. Yok ya ben kaydı kapatıyorum ya. Arkadaşlar görüşürüz. Part 2'si gelecek de öleceğim. Kayıt mı durdu lan? Ha tamam kayıt durmamış. Yok ya ben kayda devam edeceğim hatta. Oğlum iptal etmek tabii. Evet yeniden doğuş. Yani şaka yaptım burada arkadaş. Kaydı kapatmayacağım. <laughs> Neyse. Oğlum başka oyun gelsin geldi. Neyse başka oyun oynayalım ya. Hadi bakayım. Of. Ah. Okuldan geliyorum ya. Okuldan geliyorum. Matematik. Matematik, Türkçe, hayat bilgisi. Bizi bırakmadı ödevler. Ya abi Google Maps'i niye giriyor şimdi bu? Punch Dick. Junk bilmem ne. Hadi o oyuna girelim. Kestim. Evet. Bir tane kaplumbağa geliyor sırasında. Bu oyunda yapacağımız şey arkadaşlar hayvanları dövmek. Bak başla. Başla. Hadi bakayım. Başlıyor. Hadi bakayım. Acele etsem iyi olacak diyor. Abi yandan geliyorlar. Hop hop. Oo, oo. Piu. Pi. Ölüyorlar zaten ezikler. Sizi psak. Oo. Öl. Öl. Ama sen de öldün. Aa, aa, aa. Öldüm lan. Lan ne ya? Neyse. Aa, yanlış şey. Uç git. Uç. Aa, yanlış şey. Ça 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 ça. O zor zor. Yanlış bir hareket yapıyorum bazen de ben. Hop piu piu ve tapma tavşanlar. Dur.
Abi çok kaybetmek hiç istemiyorum. Oo. Zort. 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 Domuzlar da çok komik ölmüyor mu? Gözü çıkıp. Ananı! Ananı ağzına sıçayım. Ağzına Ölmedi. Yeter lan yeter. Neyse. Gel lan. Gel gel gel. Çal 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 çal. A a a a a. Çal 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 çal. Osmanlı tokatı yapıyorum lan. Hadi ona Osmanlı tokatı atalım. Osmanlı tokatı Zula. Osmanlı tokatı Zula. Ay, yanlış anladım lan. 10 şu an kayıt 10 dakika. Neyse ben bunu uzun çekeceğim. Herkes izlesin. Za X'de. Neyse. Zort. Aa! Görmedim. Abi kayıta bakıyordum ama. Evet, kayıta bakıyordum. Neyse arkadaşlar, kayıtı kapatıyorum. Görüşürüz. Bunun partisi gelecek.